Sevgili Gürkan Hocam, ne diyorsunuz bu GDO'lu besinlerle ilgili? Gerçekten insanlık adına çok tartışılan bir konu. Yani benim de bayıldığım bir şey değil, onu söyleyeyim ama bir yandan da biraz kaçınılmaz sanırım.
Aslında şöyle, kaçınılmazlığı konusu epeyce tartışılıyor ama her zaman bizim teknolojideki gelişmelerde, her zaman mesela etikçiler olarak her zaman sağlayacağı yararlarla verebileceği zararları dengeleme konusunda çekincelerimiz var. Buradaki en önemli çekincelerimizden birisi şeffaflığın olmaması ve tüketicilerle bunu üretenler ya da yönetenler arasındaki güç asimetrisi. Biz fikir sahibi değiliz şu toplum olarak ya da insanlar olarak. Şu anda verilen yararlı mı ya da gerçekten kullanılması gereken ölçülerde, standartlarda uygulanıyor mu? Artı yani mesela bu süreç nelerle destekleniyor? Belki şikayetçi olduğumuz konulardan biri de kullanılan kimyasallar, verilen diğer ürünler, yani GDO'nun ötesinde bir de onlar da var. Asıl sıkıntımız bizim bilimin etiğe uygun bir şekilde toplumla, dünyayla, insan toplumuyla paylaşılıp paylaşılmadığı meselesidir. GDO yarar da getirir ama bir şekliyle zarar da.
Doğru. Yani çok çok teşekkür ederim. Aslında bence bu açıklama sizin kaygılarınızı dile getiriyor. Sizin beklentilerinizi de dile getiriyor. Burada bilimin duruşunun önemi olduğu kesin. Ben her zaman şunu söylerim. Bilim tek başına ne iyidir ne de kötüdür. Değil mi Gürkan Hocam? Yani bilimi iyi yapan aslında iyinin elinde kullanılıyor olması, kötü yapan da kötünün elinde kullanılıyor olması.
Ki hocam çok küçük bir örnek tam yeri gelmişken hani iyilik kötülük bağlamında, örneğin gen teknolojileriyle ilgili bu ilerlemeler, bunları sağlarken şöyle insanların DNA'sı ya da gen durumu ile ilgili genetik mesela hastalıklara yatkınlıkları ile ilgili bilgileri bir yandan onu tedavi etmek, bir takım önlemleri almak için kullanabilirsiniz. Ama aynı raporu onu işe alıp almamak, çalıştırıp çalıştırmamak, sigortalayıp sigortalamamak için de kullanabilirsiniz.
Evet.
Aynı bilgi.
Yani yeni bir pencere açtın. İstersen bu pencereden içeri girelim ve biz biraz da bu konuları konuşalım. Gerçekten mesela bu genomu bilmek herkes için bu genomda, insanın kendi genomunda bir bir eksiklikleri, yetersizlikleri biliyor olmak iyi mi kötü mü?
Tabii ki bilmek iyidir. Zaten bizim başımıza şu anda ne geliyorsa bilmemekten geliyor. Doğru bilgiye ulaşamamaktan.
Ama bilip de kötüye kullanabiliriz diyor Gürkan Hoca. Yani diyebiliriz ki bu insan kırılgan, bunu çalıştırmayalım ya da bunu sigorta etmeyelim de diyebiliriz. Veya şunu da söyleyebiliriz. Yine bilgiyi nasıl kullandığınızla ilgili bir şey.
Bu insanın şu şu eksikleri var, şu şu fazlalıkları ve yetenekleri var. Biz bunu o eksiklerden uzaklaştırıp yeteneklerinin izin verdiği işlerde kullanalım diyebilirsiniz, değil mi? Yani bu biraz aslında bakış açısıyla ilgili bir şey.